Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Var Ali. Bugün yeni videoyla tekrardan karşınızdayım. Biliyorum ki bir iki aydır falan video atamıyorum. Belki 3 ay olmuştur. Ama bunun nedenleri de var. Birinci olarak OBS hani çok çalışmıyordu. Artık Valorant videosu çekmeye çalıştığımda olmuyordu hiç. O yüzden bir video atamıyordum. Ondan sonra bir şeylerle yaptık, düzelttik. Bu sefer de arkadaşlar süpermarket oyununu oynayacağız. Belki bilenler bilir. Bir dakika hemen. Şimdi bizde para var, ne alalım? Yumurta. Şöyle bir iki tane yeter. Ondan sonra ekmek. Hayır dur. Tamam. 34. Bak bir tane bundan. Bir tane daha. Şak. Oluyor mu? Yağ falan da ister bunlar. Tamamdır. Ama olmuyor ya. Eksilt. Silemiyorum da. Yani neyse bu kadar yeter ya, al. Ama şimdi buradan yağlar geliyor. Değil. Oo. Böyle. Tamam. Bunu da diğer tarafa hemen şöyle fiyatı belirleyelim de hemen. Bir dakika dur, şunu atayım. Fiyat 1.45, tamam. 1.45. Ha, bir dakika dur. Şimdi ben bunu 1.70 gibi bir şey yapsam artık. Tamam. Şimdi bu ne? Yine mi yumurta? Bunu buraya koyayım. Şöyle. Burada da böyle ekmeklerimiz var. Şimdi dükkanı açayım. Tamamdır. Ya bunun yeri değiştiriliyordu ya. Alamıyorum arkaya. Tamam hemen. 16 dolar. Böyle bozuk paraları koysam olur mu? Olmuyor. Ha tamam dur bekle. Yanlış anlamışız. 20.
Biliyorum biliyorum. Neyse tamam. Şimdi ben bunu ödemeyi bilmiyorum. İlla bir şey daha mı vereceğim? Tamam. Tamam ya. Oyunu oynuyordum eskiden. Unutmuşum. Şimdi abicim sana... Sen bir şey almamışsın ki. Ekmek var orada. Tamam neyse dur. Al bir kuruş. Bir saat orada. Hemen ver. Kaç vereceğim? 3. Ya bunlar niye böyle? Tam mı veriyor ki parayı acaba? Gel gel. Oo. Sana koyayım. Tamamdır. Aha bir tane daha müşteri. Şu anda 25 tane müşteri lazımmış bize. Şöyle hemen alayım abim. Ver bakayım ona. Tamam. Kaç? Sen direkt geç ya. Şimdi başka kimler geliyor? Bir kişi geliyordu. Başka yok değil mi? Yok. Ekmekler şuradaki bitiyor. Burada daha var hala. Neyse hemen geçeyim. Şöyle. Tamam direkt geç sen. Bakalım bir dışarıya neler var. Neler yok. Bir kişi daha geldi. Evet. Hemen. Sana 7. İlla o kadar mı vereceğim yani? Gel be abla, ne doldurdun? Aha. Hadi bakayım. 15. Sen geç. Bir kişi daha geldi. Ne? 4. Bak koy bir tane daha geç. Ya bu bir dakika dur bir. Şöyle. Abicim bekler misin bir? Ya burada yok. Oldu. Geldim. Direkt geç. Gel. Koy. Bu mu sadece? Bir sent mi? Neyse. Ağır ve ekmekler bitti. Onları alayım. Ekmek 2 tane.
Dur bekle. Ekmeği aldık. Şimdi hemen bunları da böyle 60. Tamamdır. Şeyler, ekmekler de gelmiş. Ekmekler neden bedava? Dur. Hayır. Bırak şunu, bırak. Ya drop. Bak ya, dolduruyor. Var ya, ekmekleri 2 dolar yaparım. Şaşarsınız bak. Bak 0. Gelmişler, bedava oluyorlar ya. Haberim yok ki. Bir saat. Bakayım, bunu atayım şimdi. Sen gel. Sen de buraya. Of, tamamdır. Müşteriler geldi. Şöyle hemen. Tamamdır kardeş, kaç? 5.30. Sen gidebilirsin. Hoş geldin abim. Kaç? 2. Hadi bay bay. Abimiz tüm poşet doldurdu ya. Ekmek sevdası fazla bunlarda. Herhalde. Müşteri. Gel. Kaç? 30. Bir tane daha geldi ya. Akşam olmadı mı siz? Gitmiyorsunuz mu artık? Amca. Gel toş. Neyse ben. Otur. 6:30 mu? Tamam. Güzel, herhalde gün bitti ya. Yo. Daha arkadan bir kişi daha geliyor.
Hayır.
Oturalım artık burada. Aha. Bu da gider birazdan ya. Şu anda 19 kişi. Ya şu nedir ya? Bir dakika dur. Anlatırım. Koy. Tamamdır. Şimdilik. Kimse gelmez artık diyecektim. Benim Keltoş abim yine geldi. Gel, kapatacağım artık hadi. Gel. Önümü göremiyorum ki. Işıklar vardı burada. Işık da mı yok? Heh. Ha. Tamamdır, 1:30. Tamamdır. Ha, sen de mi vardın? Dur. Şöyle. Kaç? 1 dolar. Ekmekler bitti. Günü bitireceğim, hadi şunu kapatayım. Gelen de gelmesin artık bu saatte.
Tamamdır. Hemen Enter'a bastık. Aha. Şimdi paramız 88 dolar. Güzel. Benim bu döşemeler Backrooms şeyine benziyor. Birkaç gün sonra da Backrooms videosu gelir ya. Herhalde. Ha, böyle bakarız ya. Yapacağız bir şeyler artık. Şimdi bize yumurta, ekmek, bir de para yeterse artık. Bir tane güzel. 6 dolarımız kalıyor ama bir şey olmaz ya. Parayı full harca. Alamıyorum. Ya gerçekten mi ya? Burada 82 yazıyor. Yanlış mı görüyorum ben? Yapacak bir şey yok. Bir tane daha böyle. Ondan sonra bir tane daha ekmek. Tamamdır. Ya dur. Şu ekmeği çıkart. Ekmekten bir eksil. Tamam. Al. Of. Kule almış ya abim. Böyle hemen. Bu sıraya ekmek dolduralım. Dur hayır. Gelin buraya. Tamam. Bu tarafı ekmek. Diğer sıralarda yumurta olsun. Buradan o tek kaldı. Yani doldurabildiğimiz kadar dolduralım, o yeter. Sen gel buraya. Tamam. Tamam ya, oldu mu? Olmadı. Tamam. Çok var ya. Tamamdır. Şimdi bu da bitti. Aa, bisiklet var, sürebiliyoruz mu? Of ya. Neyse şunu açayım da dükkanı. Aha gel. Allah doldurdum. 4 tane yumurta mı aldım? Tamam. Neyse güzel ya. 43 mü? Hemen seni de alalım. Kral. Sana bir 2 dolar. Biri üstüne 20. Tamamdır. Sen de artık girebilirsin. Ya sen ne ara geldin ya? Giremiyorum ki. Ver. Tamam. Ya yeter, gelmeyin artık, sıkıldım. Ama buradan lisans bir şeyler diyor. Lisans ol mu ne? Lisans. Vallahi ben burada göremiyorum hiçbir şey.
Buradan hemen 60 cent. Tamamdır, hemen kapatacağım dükkanı. Hayır gelme gelme. Bir daha gelme ya. Gelme. Abi. Al al. Tüm hepsini al. Para gelsin bari. Tamamdır, hemen geç. Tamam, dükkan da kapalı artık. Yani arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.